Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile ile A V M ile win alacağız. Ama ilk önce V S'ye gidip kendimizi geliştirmemiz lazım derken ya ben niye bu kadar öldüm ki? Nereden sıkıyorum? Arkadaşlar şimdi onlara gününü gösterme zamanı. Ben videoyu açmadan önce efsane oynadım. Biraz kasıyor ya. Şurada birisi var. Dikkat et lan. Tamam, güzel. Bomba attılar. Sen o ayağını kontrol et, biz de buradan gidelim derken şu bir, bir numarayı öldürmüşlerdi derken adamlar bize pusu kurmuşlar. Bekle. Çıksın da şöyle. Çok kötü öldük la. Gerçekten çok kötü öldük ha. Arkadaşlar o değil de benim bombayı almamışım yanlışlıkla ya. İşte onu üzüldüm. Yoksa bom artık bomba kullanabiliyorum. Adam gelecek bak şuradan. Ben şu kaskı alacağım. Güzel. Oğlum kaskı bile değiştirmemişiz la. Biraz akrebimle saldıracağım. Şu akrebin mermisini değiştirelim. Keleş. Keleş aldım elime. Yani bununla da A K M de benim, benim babam köyde keleş diyormuş. Keleş. Bana da alıştırdı ha. Hemen alana doğru gidelim. Nereden sıkıyor lan onlar bana? Yok. Ah be. Allah, şarjımız on beş kaldı. Neyse şarja takarız birazdan. Şarjı beş olunca takarız. Aynen. Adam var. Güzel. Kazandık arkadaşlar bu darbeyi. M V P Musti olmuş. Ben de ikinci olmuşum arkadaşlar. on altı kişiyi öldürmüşüm. yedi asisti görmedim ama asistimde bir sürü vardır. Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım.
Ya baksana, sana bir şey diyeceğim.
Tamamdır arkadaşlar. Güzel oldu. Hatta bir dakika. Bunu alalım aynen. Bu iyi. Şimdi arkadaşlar Erangel haritasında oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah A V M falan bulabiliriz. Hadi bakalım. Ben iki dakika gelip geliyorum. Geldim. Gördüğünüz gibi ikinci hesabımla oynuyorum. Ana hesabımı belki gösteririm. Hatta diğer videoda söylemiştim. Evet arkadaşlar, A V M bulursak iyi olur.
I got five eliminations just now. Awesome. Awesome.
A V M bulursak bu maçta gerçekten çok iyi olur. Ben niye elmaları boşa boşa harcıyorum ki ama neyse. Tamamdır arkadaşlar, başlıyoruz maça. Takip ediliyoruz. Yani birisini takip ediyoruz. Ama ben takipten çıkacağım her zamanki gibi. Ben takip etmeyi sevmiyorum arkadaşlar.
Hadi geliştiriyoruz. Gel.
Yok vallahi ben seninle birlikte atlamayacağım Ayaz. Takipten çıkalım arkadaşlar Ayaz'ı. Bir numara benim şu an. Atlayalım. Arkadaşlar ikinci hesabımda çok bir şey yok da geliştirmeye çalışıyorum işte ikinci hesabımı. Çok bir şey yok ama.
Geliştiriyoruz.
Çok özür dilerim, hapşurdum bir anda. Evet arkadaşlar şuraya inelim. İnelim. Hadi be kardeşim çabuk in. Ben kaçıyorum buradan. Yat aşağı lan. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Oyundan attı beni. Gerçekten böyle bir şey yok yani. Böyle bir sinirlendim. Beni görüyor musunuz mu lan? Ben ekrana görüyor olabilirsiniz.
Hadi be gir kardeşim. Tamam girdi. Arkadaşlar şimdi iki saat maça gireceğiz ya. Gerçekten çok kötü ha. Gerçekten çok kötü yani bu, bu durum. Bir de belki buradaki videoda edit medit yaparım. <coughs> Bir dakikamız maça girmekle geçti zaten. Evet evet hadi kardeşim çabuk gir. Çok kasmıyor tabletim de. Çok oyun yok. F C Mobile, Brawl Stars, P U B G, bir de döner efsanesi var. Bir de video yapmak için CapCut'um var. Orada proje falan yapıyorum. Onlar var sadece. Başka bir şeyim yok benim tablette. Bir de başka uygulamalar da var. İşte onlar da iş falan gerektiği için YouTube, YouTube işte. Aha öldüm kesin. Öldüm mü? Ölmemişim. Ölmemişim. Arkadaşlar benim şansıma bakın, ölmemişim lan. Ama ölmememiz iyi oldu ha. Zaten bizimkiler mi kazandı la? Evet evet. Sadece biz var şu an haritada. Başka hiç kimse. Standart al. Yani artık ne diyeyim? Şansımız ölmemişiz. Şanstır bu.
Awesome. Awesome.
İyi ki de onu bıçakla öldürmüşüm, yoksa o beni öldü- öldürebilirdi yani. Acımadan. O a, var ya A V M için altı x. A V M'yi ben alırım kardeşim. A V M benimdir, haberiniz olsun. Oğlum bunlar beni duymuyor ki ya. Şöyle şunu. Yok bunu alalım. Güzel. A V M çıkarsa benimdir ha, haberiniz olsun. A V M'yi alırsanız arkadaşlar ben bunları bombayla öldürürüm vallahi. Patla lan. Ben de diyorum. <laughs> Adam sis bombası atmış kardeş. Ben de diyorum bu ne bombası attı ya. Ben gelir giderim ki.
Ben şurada bekleyeceğim her zamanki gibi. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Tamam. Hadi be, hadi be. Keleşi elime vermişsiniz. A, AVM benimdir. Kullan kardeşim. Kullan, aç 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 aç. Yağmalayacağım zaten. Benimdir kardeşim burası. A V M benim. A V M benim. A V M benim la. A V M benim. A V M benim. A V M ağla. Ağla. Tamam. Ağla, A V M bizim oldu arkadaşlar. Ağla bebek. Hadi ağla. A V M benim. İyi oldu arkadaşlar. Ben çıkıyorum buradan. Vallahi çok iyi oldu ha A V M olmamız. Bir de altı x dürbünle çok iyi oldu.
Help!
Ne? Ne? iki numara? iki numara gitmiş. Arkadaşlar hemen buradan çıkıp adam
Awesome. Please recall me. Got it.
hemen buradan çıkıp adam falan vuracağım.
Got it.
Şuraya gitsek iyi olur var ya. Altına asayı masayı kullanma şimdi.
Help!
Lan sus sus.
Help!
Arkadaşlar sesimizi kapattık, tamam. Şu iki numarayı şikayet edeceğim ha. Neyse. Sesimiz kapalı arkadaşlar. Rahatız. Deseler duymayız. Kardeşim yardım yardım isteme. Sana yardım yardım gönderemem ben şimdi. Sen, senin için kendi canımı tehlikeye atamam ben. Artık takım arkadaşlarımı sevmiyorum ya. Bana ne arkadaş, ölmeseydiniz lan. Üzüldüm lan şimdi çocuğa. Göndersek mi? Ya yok ya. <coughs> Şuraya ineceğiz. A V M ile etrafa bakarız. Belki buraya drop falan iner. Drop buraya çok iniyor. Sus sus artık ya Allah'ım ya. İki saat konuşup durdu ha bu da. Aslında sekiz x'i bulsak daha iyi olurdu. Çünkü altı x sekiz x'ten daha iyi değil. sekiz x altı x'ten daha iyi. Ama bu da idare eder yani. A V M bulduğumuza şükredelim. Drop inmiş la. Oradan belki A V M mermisi falan bulabiliriz de. Arabamız yok şimdi. Niye gidelim ki?
Ama V S'de iyi, iyi oynamadık mı? Siz gelmeden önce ben çok iyi oynamışım. Daha sonra biraz ölmeye başladım. Biraz heyecanlandım da videoyu açtım ya. Gerçekten bu arada. Güvenli bölgeye bölgeye çekiliyor. Ben zaten bölgedeyim lan. Arkadaşlar bu susmayacak. Ben bu iki numarayı şimdi banlarım ha. Lan sussana artık. Akrebimizi alalım. Akrebe de çok mermi lazım akrep. Akrebe mermi lazım değilse zaten. Arkadaşlar ben niye tabanca falan alıyorum biliyor musunuz? Tabanca önemli yani. Mesela bir tane çatışmaya gittiniz, merminiz bitti. Ne yapacaksınız? E, hiçbir şeyiniz yok. Öleceksiniz. Onun yerine ben taramalı bir tane tabanca alıyorum. Ne güzel. Sussana artık koçum ya. Ben senin için kendi canımı tehlikeye atamam. Aha. Şurada mermi ediliyorlar la. Herhalde drop için kavga ediyorlar ya. O drop'u almışlar mı? Drop için kavga ediyorlardır. Araba buldum. Araba buldum. Oradaki şeye doğru gidebilirim. Oradaki drop nereye düşmüştü? Silah sesleri gelmeye başladı. Üstümüzü kapatalım, kimse bize vurmasın. Oo. Önde adam var. Vay anasını. Çok kötü vurdum ha. Özür dilerim. Kaldırması yok adamın. Kaldırması yok onun da, tamam. Ben oraya hiç gitmeyeyim. Kendi canımı tehlikeye sokmayayım. Şuradan gideyim. Bunların savaşta adam nerede derken. Kaldırması yok adamın. Güzel.
İyi iyi. Tamamdır arkadaşlar, burası tamam. Şu taraflara doğru gidelim. O drop neredeydi ya? Hiç aha. Drop uçağı geçiyor. Vallahi billahi drop uçağı geçiyor. Dostlar beni bir uyandırsanız yardım. Hadi lan buraya at. At lan buraya. At buraya, buraya at. Buraya atarsan sana kurban olurum. Atarsan sana kurban olurum derken atmadı. Kardeşim nereye atacaksın? La bizim de elemelerimiz artıyor ha, güzel. Biz orada bayağı bir eleme yaptık. Şarjımız beş kaldı. Hemen şarja takalım. Arkadaşlar derken hemen şöyle şarja takacağım. Aa dur. Oha, drop'u nereye bıraktı ya? Gerçekten çok kötü bir yere bıraktı. Ananı avladığını Ayaz ölüyor. Sus sus sus. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Niye beni engelliyorsun ya? Panik oldum. Mermimi harcattı. Hani la? Neredeler bunlar ya? Ya ben drop'a gidiyorum ya. Arabam tekerlerini patlattım. Bir dakika, mermi falan vardır. Bir alalım. Aynen. Arkadaşlar ben şöyle so sağlayacağım. Yoksa bunlar beni yer. Orada. Hiç vallahi billahi. A V M'm var arkadaşlar. Ölmek istemiyorum yani. A V M'm var. Tamam. Şöyle şu drop'a doğru gideceğim. Şu an beni görmüyorlar değil mi? Evet. Kardeşim o drop'u alırsanız yani bana da bulaşmış olursunuz diyelim. Reis bizi uyandırsan selam hadi işte. Yapıyorsun. Kardeşim sizi uyandıracağım, bekleyin.
Arkadaşlar takım arkadaşlarımızı da çağıralım gelmişken yani. Arabamın tekerlerini patlatmamışsındır inşallah kardeşim. Arabamın tekerlerini patlatmışsan kendini gerçek hayatta da ölü bil. Yani arabamın tekerleği iyi. Önemli yani arkadaşlar. Niye? Allah Allah. Araba var orada ama. Ateş var la orada. Koş. Ya nerede bu drop ya? Drop'u kaybettik. Drop yok. Drop neredeydi arkadaşlar? Hatırlayan var mı ya? Şuraya doğru gideceğim. Takım arkadaşlarım için drop'u kaybettik be. Var ya drop'ta biraz A V M mermisi varsa iyi olur. Bir de sekiz x verecek var ya of. Lan nerede bu drop? Bekle aşağı inip bir bakacağım ya. Ee, yok burada. Adam var. Mal bu. Adam size girdi. Bu adam da drift atmak peşinde. Of be, çok iyi gitmedi mi? Adamda da ya A V M varsa. Burada drop yok. Nerede lan bu? yedi. A V M yedi vallahi.
Hadi lan buraya bir yere bırak. Aa, yemin ediyorum oraya bıraktım. Şunu şu an cam basmam lazım. Adamda da A V M var. Sanırım. Ananı. Adam da iyi bu arada. Oo, bozkurt. Ben drop'a doğru gidiyorum. Drop'tan biraz A V M mermisi ver falan çıkarsa iyi olur. Var ya bana şu an A V M mermisi lazım. Salih'i de vurdular. Oho. Herkese vuruyorlar yavaş yavaş. Bizim takımdakileri. Hadi be. Oha.
Hadi be, bir tane cevap bekliyorum. A V M merminizi varsa verin be kardeş. A V M mermisi. Zaten çocuk A V M bulduysa mermisini de vermeli yani. A V M var mı koçum? Yok, A V M'si yok. altmışla. Ata adam sandım. Araç geliyor. Nerede la bunlar? Nereden geçtiler? Nasıl ya? Nerede dururlar bunlar? Allah Allah. Şu an alandayız. İyi iyi. Alandayız arkadaşlar. Ama ben biraz keleşle oynayacağım. Çünkü A V M mermim yok başka. A V M mermim de az kaldı. Keleşle oynamam lazım. Aa, şeyi ateş ediyorlar. Hemen onun yanına gideceğim arabayla. Ama arabayları patlatırsa büyük sıkıntı ha. Arabayı patlatırsalar büyük sıkıntı. <coughs> Adam mı lan o? Geldim be kardeş. Ne oldu, adamlarda A V M mermisi var mı? Bin bin. Heh. Hadi bakalım alana doğru gidelim. Arkadaşlar bayağı bir keleş oynamamız lazım. Aa, aşağıda araba var.